Seri No 2. Bunu kaydetmedim. Seri No 2. Gümrük Kanunu'nun 46. maddesinde deniz yoluyla gelen eşyada 45 gün. Diğer yolla gelen eşyada 20 gün içerisinde işlem yap. Süre uzatım taleplerini kim değerlendiriyor? Gümrük müdürlüklerince uzatılacaktır diyor. Ne zaman? 30 güne kadar gerekçe aranmaksızın 30 günü aşan ek sürelerde gerekçe belirtilmesi ve kanıtlanması gerekiyor. Doğru muyum? 30 gün, bir ay değil. Bir ay olsaydı ne olacaktı? Gümrük Kanunu'nda ne diyordu? Ay olarak belirtilenler o ayın son günüydü. Ama gün olarak belirtilse o günün mesai bitimine kadar. Dolayısıyla ben 30 gün aldığım zaman 30 gün sonra bugüne tekabül eden 21. günün son günü. Bugün 21'i, 30 gün sonra 21 olsun diyelim. Hadi neyse. Yani Ekim'in 21'inde bitiyor. Ay verseydi Ekim'in sonunda olacaktı.
Bu ayın sonu. Önümüzdeki bir sonraki aydan sonra.
Evet, bir önceki sayı Ekim'in 30 veya 31'i olacaktı. Yani kanun burada kendiyle çelişmemek için böyle bir tebliğ çıkarmış. 30 gün veririm diyor. Tamam. Yani sizin her zaman aldığınız o süre uzatımları var ya. Aha bu.
Ya zaten hocam ay olarak verse 20 gün 10 gün falan kalacak yani ay olarak kısımda.
Yok, bir ay izin verirse orada
20 gün nasıl?
yani bir ay veriyor ya ek süre.
Ay olarak verirse işte çok bir süre veremeyecek bana zaten.
<clears throat> Tamam.
Yanlış mı anladım?
Hayır, ay olarak bir ay verdi izin sana. Bir ay dedi. Bir ay dedi. Biz şu an neredeyiz? 21'indeyiz. Bir ay verdi. Bir ay sonra ne?
Ayın sonuna kadar olacak. 10 günlük bir izin.
Yani takip eden ayın ama değil mi?
Takip eden yani bir ay.
Yani sene 40 gün olmuş oldu.
Tabii. Bir ay ne kadar? Ekim'in 21'i. Ekim'in 21'inde bitiyor mu süren? Bir ay verirse hayır. Kanuna göre ayın sonu olması lazım.
Ekim'in sonu.
Ha, tamam şimdi.
Tamam. Sen hasta mı oldun?
Evet, ben bayağı.